Merhabalar, ben P A Trading ekibinden Gözde Erdoğrul. Günün önemli gelişmeleriyle sizlerleyim. Visa kendi kripto para cüzdanını piyasaya sürmeyi planlıyor. Almanya'da yıllık enflasyon yüzde on nokta dörde ulaşarak son yetmiş bir yılın en yüksek rakamına ulaştı. Twitter ve Musk arasındaki satın alma anlaşması resmi olarak tamamlandı. Premier Lig, Sorare ile otuz milyon sterlin değerinde bir dijital token anlaşması yapıyor. Sky News'in düzenlediği habere göre Premier Lig, Dapper Labs arasında da farklı bir anlaşma tartışılıyor. Amazon üçüncü çeyrek satış rakamı yüz kırk milyar dolar açıklanarak beklenen yüz elli beş milyar doların altında kaldı. Apple doksan nokta on beş milyar dolar ile beklenen seksen sekiz nokta doksan milyar doların üzerinde, Mastercard ise beş nokta sekiz milyar dolar ile beş nokta altmış beş milyar doların üzerinde kazanç sağladı.